Demek ki hep birlikte adalara gidiyoruz. Ozan'ı sana yedirmem Selin Hanım. Görürsün sen.
Abi şuradaki Kıvılcım değil mi ya?
Değilim. Yani değil.
Aa, bu ne be? Tek gözünle mi seçeceğim seni? Ne işime yarayacaksın ki benim? Oha! Bu ne be? Kıyafet balosuna gidersem haber veririm. Ay, iğrenç.
Kızımdan uzak duracaksın. Kahya'nın pis oğlu. Gebertirim ulan seni. Gebertirim.
<laughs> Televizyon dizisi tadında kötü karakter ha. <laughs> Senden dünyada çok var dostum. Kusura bakma.
Hepinizi keseceğim. Elm sokağına gitmek istiyorum. Ben Elm sokağının kabusuyum. <laughs>
Seni çok iyi anlıyorum Freddy kardeş. Kötü. Hem de senin gibi bir kötü kötülük yapmadan duramaz. Ama senin modan geçti. Ha bu arada tırnaklar uzamış. Kes istersen biraz. <laughs> Çok komiyim ya. Tamara. iki bin beş yüz yıllık Mısır medeniyetinden